Erzurumlular Derneğimizin çok değerli başkan ve üyeleri, siyasi partilerimizin çok değerli il, ilçe başkanlarımız, belediye başkanı adayı arkadaşlarım, değerli basın mensupları, öncelikle çok özel ve güzel bir akşamı birlikte idrak ediyoruz. Ben bu akşamı hazırladıkları için, organize ettikleri için Bilecik Erzurumlar Derneği yönetimimizi, başta başkanımız olmak üzere teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Tabii ki davamız şehrimizi, ülkemizi gelecek yüzyıla emin adımlarla götürebilmek, taşıyabilme davası ve bunu da başaracağımız en önemli materyal birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz. Ve şu anda yapmış olduğumuz mücadele, başladığımız mücadelede bu şehri, bu şehrin insanlığı daha iyi noktalara nasıl götürebiliriz? Daha müreffeh noktalara nasıl götürebiliriz? Hangi yolla götürebiliriz? Bunun mücadelesini yapıyoruz. Bunun tatlı rekabetini yapıyoruz. Onun için bu güzel bir yarış, kutlu bir yarış, memlekete hizmet etme yarışı ve siyaset tabii ki iddia işi, içerisinde yangın olan insanların yaptığı bir iş ve hedefe olan insanların yaptığı bir iş. Bu anlamda tüm adaylarımızı ben canı gönülden tebrik ediyorum ve hakkımızda hayırlısı neyse Cenab-ı Hakk'ın öncelikle onun nasip etmesini niyaz ediyorum. Ve ilimize, ülkemize en güzel hizmetleri samimi şekilde kim yapmaya arzu ediyorsa, kim yapacaksa da Cenab-ı Hak onlara nasip etsin diyorum bu noktada. Hiç ayrım gözetmeden, eğer bu samimi duygular bizdense bize nasip etsin. Eğer arkadaşlarımızın içerisindeki uhdesi, ufku, arzusu, heyecanı, samimiyeti bizden fazlaysa, daha ilerilere de götürecekse, taş taş üstüne koyarak daha ileri noktalara da götürecekse, şehir kazanacaksa, insanlarımız kazanacaksa Allahü Teala onlara nasip etsin diyorum. Bunu samimi dileklerimle ifade ediyorum. Bilecik'te tabii 10 yıldır hizmet eden bir kardeşiniz olarak, bir belediye başkanı olarak burada konuşuyorum. Tabii şehrimizin büyük sorunları vardı. Bu zamana kadar kişilere özgü, ailelere özgü, belki de gençlerimize özgü bu tür nitelikteki son olayla Mehmet kardeşimin ifade ettiği ve yeni vefat eden kardeşimizle ilgili olaylara çok yoğun giremedik ama özellikle burada basın mensupları da varken önümüzdeki süreç içerisinde şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Gençlerimize yönelik, çocuklarımıza yönelik çok özel ve büyük projeler biz mesela düşünüyoruz.
Ve bunlardan birisi de gerçekten gençliğin ve çocuklarımızın terapi merkezi diye Bilecik'te ilk defa bu anlamda bir terapi merkezinin projeleriyle, diğer şeylerle, hatta buna ilişkin olarak başvuru formlarıyla birlikte hazırlanmış güzel projelerimiz var. Bilim, deney, sanat merkezi gibi gençlerimizin enerjilerini yöneltecekleri projeleri düşünüyoruz. Bilgi evleri gibi gençlerimizi mahallelerde bu anlamda kontrol edecek projeleri düşünüyoruz ve tabii ki spor tesisleri artık bundan sonra daha etkin, verimli şekilde gençlerimize, çocuklarımıza yönelik bunları daha çoğaltarak yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki bir yavrumuzun tırnağının bile bu anlamda zarar görmesi bizleri çok üzüyor, mutsuzluk veriyor. Özellikle bunu seçimi dahi beklemeden bizim işte kent oluşturduğumuz kent konseyimiz de düzenli şekilde çalışıyor. Kent konseyimiz aracılığıyla siyasi partilerimizin el birliğiyle yapacağımız çalışmalarla yavrularımızın bu noktadaki kötülüklerden bir an önce de arınmasını da canı gönülden isteriz. Mevcut belediye başkanı olarak da bu konuda ne destek verilmesi gerekiyorsa bunları da canı gönülden hızlı bir şekilde yerine getiririz. Gerçekten bu anlamda bugün mesela bir yeni proje yapıyorduk. Girişimcilik eğitimiyle ilgili 30 tane Atatürk Edebali İlköğretim Okulu'nda yaklaşık 6 haftadır çocuklarımız girişimcilik eğitimi görüyorlar ve bugün de yaptıkları projeleri sundular. Oradan geliyorum. 5 tane grup oluşturmuşlar. 5 tane proje sundular. Ve çocuklarımızın dünyası harika. Ya dedim ki gerçekten şimdi ben korktum, espri de yaptım. Benim koltuk sallanmaya başladı dedim. Çünkü çocuklarımızın topluma, kendi olaylara bakışı o kadar güzel projeler hazırlamışlar. Fizibilitelerini o kadar güzel yapmışlar. Girişimcilik noktasında şuradan yaparsak belediye kar elde eder, şunu yaparsak şu olur diye gençlere güvenmemiz lazım. Onlara geleceğe hazırlamamız lazım. O noktada el birlik çalışmamız lazım. Ben tekrar sözü uzatmadan bu akşamı bizlere bahşeden, bizleri bir araya getiren Erzurumlar Derneğimizin başkan ve üyelerine ve tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bu akşamı renklendiren, buraya teşrif eden tüm parti yetkililerimize de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve yeni seçim dönemimizin Bilecik'imiz için, hemşerilerimiz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
İllerimizin çok değerli il, ilçe başkanlarımız, belediye başkanı adayı arkadaşlarım, değerli basın mensupları, öncelikle çok özel ve güzel bir akşamı birlikte idrak ediyoruz. Ben bu akşamı hazırladıkları için, organize ettikleri için Bilecik Erzurumlar Derneği yönetimimizi başta başkanımız olmak üzere teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Tabii ki davamız şehrimizi, ülkemizi gelecek yüzyıla emin adımlarla götürebilmek, taşıyabilme davası ve bunu da başaracağımız en önemli materyal birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz. Ve şu anda yapmış olduğumuz mücadele, başladığımız mücadelede bu şehri, bu şehrin insanlığı daha iyi noktalara nasıl götürebiliriz? Daha müreffeh noktalara nasıl götürebiliriz? Hangi yolla götürebiliriz? Bunun mücadelesini yapıyoruz. Bunun tatlı rekabetini yapıyoruz. Onun için bu güzel bir yarış, kutlu bir yarış, memlekete hizmet etme yarışı ve siyaset tabii ki iddia işi, içerisinde yangın olan insanların yaptığı bir iş ve hedefe olan insanların yaptığı bir iş. Bu anlamda tüm adaylarımızı ben canı gönülden tebrik ediyorum ve hakkımızda hayırlısı neyse Cenab-ı Hakk'ın öncelikle onun nasip etmesini niyaz ediyorum. Ve ilimize, ülkemize en güzel hizmetleri samimi şekilde kim yapmaya arzu ediyorsa, kim yapacaksa da Cenab-ı Hak onlara nasip etsin diyorum bu noktada. Hiç ayrım gözetmeden, eğer bu samimi duygular bizdense bize nasip etsin. Eğer arkadaşlarımızın içerisindeki uhdesi, ufku, arzusu, heyecanı, samimiyeti bizden fazlaysa, daha ilerilere de götürecekse, taş taş üstüne koyarak daha ileri noktalara da götürecekse, şehir kazanacaksa, insanlarımız kazanacaksa Allahü Teala onlara nasip etsin diyorum. Bunu samimi dileklerimle ifade ediyorum. Bilecik'te tabii 10 yıldır hizmet eden bir kardeşiniz olarak, bir belediye başkanı olarak burada konuşuyorum. Tabii şehrimizin büyük sorunları vardı. Bu zamana kadar kişilere özgü, ailelere özgü, belki de gençlerimize özgü bu tür nitelikteki son olayla Mehmet kardeşimin ifade ettiği ve yeni vefat eden kardeşimizle ilgili olaylara çok yoğun giremedik ama özellikle burada basın mensupları da varken önümüzdeki süreç içerisinde şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Gençlerimize yönelik, çocuklarımıza yönelik çok özel ve büyük projeler biz mesela düşünüyoruz. Ve bunlardan birisi de gerçekten gençliğin ve çocuklarımızın terapi merkezi diye Bilecik'te ilk defa bu anlamda bir terapi merkezinin projeleriyle, diğer şeylerle, hatta buna ilişkin olarak Başvuru formlarıyla birlikte hazırlanmış güzel projelerimiz var. Bilim Deney Sanat Merkezi gibi gençlerimizin enerjilerini yöneltecekleri projeleri düşünüyoruz. Bilgi evleri gibi gençlerimizi mahallelerde bu anlamda kontrol edecek projeleri düşünüyoruz ve tabii ki spor tesisleri artık bundan sonra daha etkin, verimli şekilde gençlerimize, çocuklarımıza yönelik bunları daha çoğaltarak yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki bir yavrumuzun tırnağının bile bu anlamda zarar görmesi bizleri çok üzüyor, mutsuzluk veriyor. Özellikle bunu seçimi dahi beklemeden bizim işte kent oluşturduğumuz kent konseyimiz de düzenli şekilde çalışıyor. Kent konseyimiz aracılığıyla siyasi partilerimizin el birliğiyle yapacağımız çalışmalarla yavrularımızın bu noktadaki kötülüklerden bir an önce de arınmasını da canı gönülden isteriz. Mevcut belediye başkanı olarak da bu konuda ne destek verilmesi gerekiyorsa bunları da canı gönülden hızlı bir şekilde yerine getiririz. Gerçekten bu anlamda bugün mesela bir yeni proje yapıyorduk. Girişimcilik eğitimiyle ilgili 30 tane Atatürk Edebali İlköğretim Okulu'nda yaklaşık 6 haftadır çocuklarımız girişimcilik eğitimi görüyorlar ve bugün de yaptıkları projeleri sundular. Oradan geliyorum. 5 tane grup oluşturmuşlar. 5 tane proje sundular. Ve çocuklarımızın dünyası harika. Ya dedim ki gerçekten şimdi ben korktum, espri de yaptım. Benim koltuk sallanmaya başladı dedim. Çünkü çocuklarımızın topluma, kendi olaylara bakışı o kadar güzel projeler hazırlamışlar. Fizibilitelerini o kadar güzel yapmışlar. Girişimcilik noktasında şuradan yaparsak belediye kar elde eder, şunu yaparsak şu olur diye gençlere güvenmemiz lazım. Onlara geleceğe hazırlamamız lazım. O noktada el birlik çalışmamız lazım. Ben tekrar sözü uzatmadan bu akşamı bizlere bahşeden, bizleri bir araya getiren Erzurumlar Derneğimizin başkan ve üyelerine ve tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bu akşamı renklendiren, buraya teşrif eden tüm parti yetkililerimize de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve yeni seçim dönemimizin Bilecik'imiz için, hemşerilerimiz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.